Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta aşırı efsane güzel bir mod oynuyoruz sizinle. Siz zaten başlıktan anlamışsınızdır. Arkadaşlar bu çok güzel. Ben şu kamerayı şuraya çekeyim. Siz hatta rahatsız olmayın diye birazcık küçültebiliyor muyum? Aynen. Ben şimdi şöyle şuraya koyayım. Ben 10 modu güzel bir mod. Ama nasıl bir Ben 10 modu? Yani öyle iğrenç modlara benzemiyor diğer Ben 10 çakma modlarına göre. Arkadaşlar şöyle bir anlaşma yapalım mesela sizinle. Biliyorsunuz ki benim kanalım 14 aboneye düşmüş. Eğer yine 15 abone olursak bunun linkini vereceğim. Bu sadece bundan ibaret değil. Mesela bu normal sıradan bir Ben 10 Omnitrix'e de geçeceğim. Bu Ben 10'in ailesi yumurtalar kısmına gelince bakın yumurtalar kısmına giriyorsunuz, tamam mı burada? Burada bir sürü canavar var. Tabi bunlar değil. Bunlar böyle Ben 10'in ailesi. Mesela burada onların karavanı falan var. Ben size Omnitrix'e geçeyim. Ben Omnitrix'i burada göremedim. Yumurtalar kısmında. Buraya direkt 10 yazınca zaten bakın şurada çıkıyor. Şuraya tıklıyorsunuz. İlk başta bakın böyle bir şey geliyor. Tabi buna böyle bir kere sağ klik yaptığınızda bakın Ben 10'in saati çıkıyor orada. Zaten artık bu bizim bir işimize yaramaz. Şunu atabilirsiniz. Bunun üstüne geldiğinizde buna bir kere tıklayın. Get Omnitrix deyin. Ve artık sizin de bir Ben 10 saatiniz var. Şimdi buna bir kere tıklayınca bakın burada benim saatimde uzaylılar değişiyor. Mesela benim en sevdiğim bunların arasında en güzel olanı. Bakalım. Şu hayaleti hiç denememiştim. Ve sonra herhangi bir yere uzun basıyorsunuz. Ve evet. Gerçekleşti. Bakın hayalet. Bakalım nasıl bir şeymiş. Aynen hayalet gibi de uçuyor. Peki bunun tıklayışı böyleymiş. Benim aslında şurada bir kağıt gibi bakın. Ben size dış görünüşünü gösterebilir miyim? Hemen bakın şu sol köşede de gözüküyor. Bakın altta da diyor ki Omnitrix batarya. Şu anda benim bataryam %87. Ben bunların hepsini denemeyeceğim. Video o kadar da uzun olmasını istemiyorum da. Ben bir kamerayı ayarlayamadım şuradan şuraya. Şimdi bakın eğilince böyle ben hatta şey yapayım ayarlardan. Ama gerçekten arkadaşlar mod çok güzel bir mod. Size gerçekten tavsiye ederim. Yalnız bunun kötü bir dezavantajı var. Bunun tek sıkıntısı arkadaşlar. Mesela ben bu karakteri beğenmedim mi? Ben bunun bataryası bitene kadar beklemek zorundayım. O benim biraz hoşuma gitmedi. Bakalım. Şöyle bir de benim attığım video galiba çok beğenmişsiniz. 3 günde 20 görüntülenme. Dış görünüşü de böyle arkadaşlar. Hayalet gibi aslında aynen.
Yani 4 kol ama daha güzel. 4 kol falan deneyelim. Ben videoyu durduracağım bunun enerjisi bitene kadar da. Ya durdurursam da ben video durana kadar ne yapacağım? Neyse arkadaşlar, sizi fazla sıkmamak için videoyu durdururum da. Biz bunu bir keşfedelim. Şimdi bu zıplıyor. Tamam, güzel. Zıplaması 149, hatta sınırsız. Beyler çünkü hareket etmiyor. Zıplıyor. Uçuyormuş gibi gözüküyor. Ben bugün 4 tane Minecraft modu açacağım. Hepsi de birbirinden güzel. Bir tanesi güzel bir araba modu. Bir tanesi hayvanlarla yer değiştirme. Bir tanesi de elmas sandık, altın sandık. Hepsinin genişliği birbirinden büyük. Obsidyen sandık. Bir tanesinde de adı neydi? Kılıç modu, slime kılıç, ondan sonra obsidyen kılıç. Hepsinde atak damage'i değişiyor. Bakalım başka mod var mıydı? Yani yoktu başka tanıtacağım mod. Varsa da bugün bakarım. Ama hepsi doğru, birbirinden güzel arkadaşlar. Bu videoda en az bakın en az 2 like diyorum ya. Çok az. 2 like. Yani 2 like. Çok zor bir şey değil. Ben videoyu da durdurmayayım hatta zaten %21 kalmış bataryamız. Bakın 19, 18 diye iniyor. Herhalde bu 100 saniye boyunca sürüyor batarya dediydi. 100 saniye de o kadar da abartılacak bir şey değil. Yani iş çok iyi. Vuruşuna bakalım. Ha, yakalıyor. Bak bu iyiymiş, bunu sevdim. Ve bakın bak bataryam da bittiğinde şöyle bir şey çıkıyor. Ben oyunun biraz sesini açabilir miyim? Bakın. Omnitrix'im bitti şimdi benim. Enerjimin dolmasını bekliyorum. Bakın şu anda Omnitrix'imin şarjı %23. Bu tabi hızlı doluyor diğerine göre. Ben ayarlardan bu sefer 4 kolu seçeceğim. Ya da Yıldırım Güllü en iyisi arkadaşlar. Benim aralarında en sevdiğim Yıldırım Güllü oldu. O çünkü aşırı iyi efektleri falan var. O benim sevdiğim bir şey oldu. Şimdi %86. Evet, Omnitrix'imiz şarjı full. Tıklayalım. Bakın yere bir kere tıklasanız veya herhangi bir yere geliyor. Bunların hepsinin farklı özellikleri var tabi. Dur ya, benim dikkatimi çeken Yıldırım Güllü'yü de bir deneyelim. Bakın sonra uzun basıyorum. Evet, şu anda Yıldırım Güllüyüm.
Bakın gördüğünüz gibi şu anda yumurta şeklinde gidiyorum, hani normal bir dört kol gibi. Ve benim vuruşum da böyle. Ben size bunun dış görünüşünü hemen göstereyim. Arkadaşlar ama gerçekten mod aşırı güzel. Gerçekten tüm şeye benzetmişler. Normal Ben 10'in aynısı, öyle diyeyim. Yani bazı modlar var, böyle yumurtayı falan koyuyorsun. Ona hiç benzemiyor bu mod. Bu daha güzel. Baksana aynı efektler. Bu dört kol tabi her yeri yıkıp geçiyor. Baksanıza. Aşırı iyi. Yalnız oyunumuz bayağı kasıyor. Çünkü bayağı büyük bir delik açtım. Oha oha yavaş. Ben şu kamerayı şöyle ayarlarsam iyi olur aynı. Tamam tamam. Çukur da ne bitmez çukurmuş. Hala oyun çok kötü kasıyor. Ben 2 saattir bu çukur için mi uğraşıyorum? Benim 2 saattir uğraştığım çukur bu muydu? Ha dur. Hala bir yol varmış, tamam. Tüneli kazdık. Bataryam da %57. Şimdi ben bu kadar şeyi tanıttığım yeter Omnitrix'i. Zaten siz bu modu eğer benim kanalım yeni 15 abone yaparsanız modu siz oynayıp görürsünüz. Ben bunu daha detaylıca bir videoda çekerim de. Ben böyle burada sıkıştım. Dur bakalım. Ha tamam oldu. Böyle daha iyi. Arkadaşlar uçuşta böyle. Ama gerçekten animasyonları, efektleri aşırı iyi olmuş. Arkadaşlar kanalıma da abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Artık yani bir 20 abone olalım da size başka bir hesap daha vereceğim. 2 hesap vereceğim. Bir tanesi böyle Brawl Pass'i 40 kademeye falan ulaşmış, hiç kutusu açılmamış bir hesap. Çok güzel bir hesap. Onu da 20 abonede size özel vereceğim. Bir de biliyorsunuz ki Brawl Stars güncellendi. Artık dostluk maçları falan daha güzel oluyor. Botları falan kapatabiliyorsunuz. O da güzel olmuş. Neyse onun hakkında da bir ara bir video çekerim. Yani botları kapatmak daha iyi olmuş. Ama benim istediğim gibi bir güncelleme değildi bu. Bir de benim bir videom var. Nus Brawl. Colette Nus Brawl'a geldi arkadaşlar. 2 gün önce geldi. Tüm kostümleriyle beraber Brawl Pass'te geldi. Brawl Pass'in adı da Colette'nin neydi? Colette ile başlıyordu da. Bir de onun adı Colette'miş.
Evet, son 4, 3, 2, 1 ve şarjımız bitti. Evet, Omnitrix'imizin de şarjı bitti. Ben size bu Ben 10'in ailesini göstereyim. Bakalım nerede yumurtalar kısmı. Bakalım. Aynen, bakın burada da benim canavarlarım var. Burada benim düşmanlarım var. Mesela burada Kevin Levin var. Burada Kevin Levin 11 uzaylıyla beraber. Burada Vilgax var. Burada da Cremaster. Ben bunu hatırlıyorum da bir tane büyücü kitabı vardı. Ve arkadaşlar bu araba moduna da biraz diyebilirsiniz. Çünkü bu arabayı sürebiliyorsunuz ve canı aşırı iyi. Size göstereyim ve sonra videoyu bitirelim. Ve bir sonraki 3 dakika sonra bundan da bir mod daha gelecek. O da hayvanların yerini değiştirme modu olacak. O da efsane bir mod. Ama lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup like atın. Omnitrix'i de zaten gördünüz ve kar yağıyor. Bakın ben bunu koydum. Koyamadım. Koydum. Böyle bakın Ender Dragon kadar canı var. Ben tıkladım şimdi buna. Siz bunun böyle rastgele gittiğine bakmayın. Ben aslında bunu sürüyorum. Bakın şimdi. Geri mi? Bakın geri gidiyorum. Siz de benim geri tuşuma bastığımı görüyorsunuz. Yalnız bazenleri o kendi kafasına göre gidiyor. Biraz sıkıntı. Ben bunu sürebiliyordum. Ne oldu buna? Ha bakın şimdi bir de aşırı hızlı. Ben şimşek hızı deneyeceğim hız demişken. Ondan sonra da videoyu bir bitirelim. Yine arabadan in. Araba çok sıkıntılı. Ve Ben 10 hop hop. Arkadaşlar bu uzaylıların hepsi de birbirinden güzel uzaylılar. Yani size de tavsiye ederim. Siz benim en güzel uzaylı şey dediğime bakmayın. Neydi? Yıldırım Gülle miydi adı? Ben de fazla Ben 10 izleyen biri değilim. Bu niye? Sen şimşek kız değil misin arkadaş? Bu niye bu kadar yavaş? Şimşek kız. Sen şimşek kızsın. Bu ses benden mi geldi? Dur dur, o şimşek kızdan mı geliyor? Sen şaka mısın? Eğer o kız şimşek kızdan geliyorsa işimiz var. O kadar da hızlı değiliz.
Yani bu kadar da abartılı olmasına gerek yok. Dur ya, ben bunu belki kapatmayı bilmiyorumdur. Neyse arkadaşlar, zaten kapı da çaldı. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.